Selam arkadaşlar, ben Alevcan, yeni bir video hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün YouTuber'ları hackleyeceğim abi. Bildiğiniz Minecraft YouTuber'ların hepsini hackleyeceğim neredeyse. Ve bu arada arkadaşlar bakın artık böyle trolleri falan yapmak için kendime koskoca laboratuvar açtım arkadaşlar. Burada tüm deneyleri yapacağız arkadaşlar. Tüm trolleri, deneyleri, her şeyi arkadaşlar burada yapacağız. Burası Alevcan'ın laboratuvarı abi. Baksanıza çok güzel. Turuncu böyle mavi falan böyle koskoca bir yer. Aynı zamanda bazen biliyorsunuz Boralo köyünden atılıyorum falan. Cevdet abiler beni atıyor arkadaşlar. Aynı zamanda atıldığım zamanlarda gelip burada kalıyorum ve deneylerimi arkadaşlar, gizli planlarımın hepsini burada yapıyorum. Bakın buradaki cam kırılmış bu arada. Arada arkadaşlar çocuklar gelip buraya taş atıyor vallahi. Yine camı kırmış eşek sıpaları. Yine camı kırmış. Çocuklar gelip burada top oynuyor, sonra bu top cama geliyor, cam kırılıyor arkadaşlar ya. Cam kırılıyor. Yeter ya, yeter ya, yeter ya. Neyse arkadaşlar, bakın şimdi size içeriği biraz daha göstereceğim. Burada arkadaşlar manyak projelerimizi, deneylerimizi yapacağız ve bugünkü YouTuber'ları trolleme işini de burada yapacağız. Bakın arkadaşlar şimdi size bir şey göstereceğim ben. Makinemiz arkadaşlar, burada makinemiz. Bugün trolü bu makinede yapacağız abi ve bu makine gerçekten çok korkunç bir makine. Yani gerçekten hackleyemiyor tabii ki ama troll makinesi. Gerçekten hacklendiklerini sanıyor. O kadar yani. Mesela örnek veriyorum, Ferited köyünde arkadaşlar. Köyünde top oynuyor. Ben buradan özel komutla bakın şöyle şuradan özel komut yazıyorum buradan. Ve birden arkadaşlar bakın sayılar da değişiyor. Birden Ferited'in lokasyonunu bulup birden Ferited'i olduğu yerden buraya ışınlıyor. Ferited de tabii neye uğradığını şaşırıyor ve korkuyor. Bugün tüm YouTuber'ları bunu yapıp trolleyeceğiz abi. O zaman hadi yavaştan başlayalım. Minecraft YouTuber'larını bugün arkadaşlar çok manyak şekilde trolleyeceğim. Onlara hacklediğimi söyleyeceğim. Ve bakın bir komut ayarladım burada gördüğünüz gibi. Biraz hack yerine benziyor ama sadece bir Minecraft komutu aslında bura. Bu komutla arkadaşlar onları böyle buraya ışınlayacağım. Böyle havadan buraya düşecekler oldukları yerden ve sonra onlara diyeceğim ki hesabını ekledim bak artık hesabım benim elimde falan diyeceğim ve YouTuber'ların tepkisini göreceğiz. Boralo yapacağız arkadaşlar. Rüyaperest'i yapacağız. Ferited'i yapacağız ve ilk olarak ben Boralo yapmak istiyorum arkadaşlar. Boralo'da bir deneyelim. Şimdi şöyle bakın özel komutlar şu an çalışıyor ve 5'ten geriye sayacağım. Boralo buradan aşağı düşecek. 5, 4, 3, 2, 1. Aa, Boralo geldi. Boralo ne yapıyorsun?
Lan Alevcan ne yaptın buraya? Nasıl geldim ben?
Hesabın artık elimde Boralo. Üzgünüm yani, hesabın artık elimde.
Bırak beni Alevcan. Bak kötü olur. Oyundan çıkıyorum ben. Hadi şimdi çal bakayım.
Hayır hayır hayır, tam şaka. Boralo hemen niye öyle yapıyorsun ya? Tamam. Öf, şakayı bozdun ya. O kadar bak sana şaka yapacaktım da. Tamam, Boralo bir tık arkadaşlar oyundan çıkacağı için şaka olduğunu söylemem gerekti. Ama bakın Boralo da çok fena korktu direkt. Şimdi arkadaşlar Boralo'ya artık şaka olduğunu maalesef açıklamak zorunda kaldım çünkü çok hızlı şey öğrendi yani, çok hızlı hemen oyundan çıkarım dediği için ben de korktum biraz. Şaka yani Boralo, şaka. Korkmana gerek yok, merak etme, şaka yaptım. Ben nasıl ekleyeyim seni ya?
Ha tamam lan, bir an korktum. Dedim nasıl yapabilirim bunu ya?
Neyse tamam, şimdi sıra diğerlerinde Boralo, diğer YouTuber'lara da yapacağım bu şakayı. Hadi görüşürüz, kendine dikkat et, seni geri yolluyorum.
Hadi görüşürüz Alevcan.
Tamam arkadaşlar, Boralo'yu geri yolladık. Şimdi Sırada arkadaşlar kim var biliyor musunuz? Sırada rüyaperest var abi. Şimdi aynı şekilde rüyaperest yapacağım ama bu sefer daha profesyonel yapacağım. Boralo bir tık arkadaşlar inanmadı çünkü ben amatör yaptım şakayı yani. İlk denememiz, neyse bir şey olmaz. Rüya Perest'i daha inandırıcı yapacağım şimdi bu şakayı. Görelim bakalım. Burada komutları açtım arkadaşlar. Rüya Perest'in gelmesi için şu an burada komutlar akıyor görmüş olduğunuz gibi ve ben de o sırada arkadaşlar size bir şeyden bahsedeceğim. Kanala abone olmayı ve videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Videonun dışında gizli bir şifre var. Videoyu sonuna kadar izlerseniz o şifreyi bulabilirsiniz ve like atmayı unutmayın. Şifreyi yorumlara yazanlara kalp atacağım ve yorumuna yanıt vereceğim. O kadar diyorum ya. O kadar diyorum arkadaşlar. Neyse tamam, şimdi 5'ten geriye sayacağım ve rüyaperest buraya ışınlanacak. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Geldi mi? Aha geldi. Rüyaperest ne haber? Ne yapıyorsun?
Lan Alevcan ne yaptın?
Artık seni ve tüm YouTuber'ları ekledim rüyaperest. Hepiniz benim elimdesiniz. Hepinizi ben hackledim rüyaperest artık.
Şimdi burayı kırayım da görsen.
Kıramazsın rüyaperest, bu kırılmaz kırılmaz.
Hayır, kırılmaz bloktan yapmış.
O kadar da düşündüm arkadaşlar, ben gerçekten çok uğraştım bunlar için. Zaten biliyorsunuz. Vallahi üzgünüm rüyaperest, buradasın. Kıramazsın bu camı, istediğin kadar uğraş.
Bak beni buradan hemen çıkarmazsan bir daha seninle asla konuşmam. Çok ciddiyim.
Tamam rüyaperest gel, seni çıkarıyorum. Dur şöyle kırayım arkadaşlar. Burayı sadece ben kırabiliyorum. Hatta ben bile kıramıyorum. Bakın kırılmaz cam. Bir dakika şuradan komut ayarlayacağım ve bu camı kırılabilir yapacağım arkadaşlar Rüya Perest'te. Veya rüyaperest ben seni direkt geri göndereyim, olur mu? Tamam aynen, seni direkt geri göndereyim arkadaşlar. Komutları girelim şöyle. Aynen bakın şöyle komutları, özel komutları yazdım buraya. Ve Rüya Perest'i geri gönderiyorum. Bay bay rüyaperest.
Tamam, görüşürüz Alevcan. Bu şakayı Ferit'e de yapsana, o kesin çok korkar.
3, 2, 1. rüyaperest gitti arkadaşlar. rüyaperest biraz sinirlendi arkadaşlar. Rüya Perest'i biraz sinirlendirdik ama Ferited'e yapacağım arkadaşlar. Ferited gerçekten yapmak mantıklı. Ferited yapalım arkadaşlar. Ferited kesin çok korkacak. Şimdi buraya Ferited'i getireceğim. Bakalım Ferited'in tepkisi ne olacak abi? Hadi getirelim Ferited'i. Evet arkadaşlar, şimdi Ferited'i getirmek için özel komutlarımı gireceğim. Şöyle bu sefer kırmızı bilgisayardan yapmalıyız arkadaşlar. Çünkü ferited kırmızı olduğu için ve skin'i diğer YouTuber'lara göre diğer farklı olduğu için biraz arkadaşlar özel bir bilgisayar var. Bakın sırf Ferited'i getirmek için buraya özel bir bilgisayar yaptım. Şöyle komutlarımızı girelim arkadaşlar. Şöyle ayarları yapıyorum arkadaşlar. Bakın sayılar değişiyor. Ferited'i kendi köyünden buraya ışınlamak için arkadaşlar lokalizasyon yani konum ayarları yapıyorum şu an ve Ferited'in köyünü bulduğumda direkt arkadaşlar ferited gelecek. Şu an arıyor arkadaşlar. Ferited köyünün lokasyonunu arıyor ve buldu. Tamam. Şimdi 5'ten geriye sayacağım ve ferited arkadaşlar buraya gelecek. 5, 4, 3, 2, 1. Aha düştü arkadaşlar direkt.
Aa, burası neresi? Alevcan sen ne arıyorsun burada?
Ferited artık hesabını çaldım. Hesabım benim ferited. Hesabın artık benim.
Hı, bunu nasıl yaparsın? Bırak beni derhal.
Tamam sinirlenme ferited, sinirlenme ya. Alt tarafı hesabını çaldım, sanki bir şey mi yaptım? Hesabın artık benim sadece. Bu kadar yani, başka bir şey yapmadım aslında. Sadece hesabını çaldım abi. Bu gayet normal bir şey değil mi? Hesabını çalabilirim ben senin. Ama bak benim sana yine de güzel bir teklifim var. Sana bir soru soracağım ve bu soruyu bilirsen ferited hesabını geri senin. Hesabını geri sana vereceğim. Tamam mı? Var mısın bende bu soruyu sormaya? Bu yarışmayı yapmaya pardon.
Hayır, beni şimdi bırakacaksın.
Vallahi sen bilirsin ferited. O zaman burada kalırsın yani, seni hiç çıkarmam. Bu arada arkamda mızrak var arkadaşlar. Çok değişik duruyor bu mızraklar. Bu ne biçim bir mızrak? Sen bilirsin ferited vallahi. Sen burada kalırsın yani. Soruyu cevaplamak senin tercihin tabi. Cevaplarsan ve doğru bilirsen buradan seni geri yollayacağım ama cevaplayamazsan yani ve cevaplamak istemezsen burada kalırsın. Benim için hoş.
Tamam tamam, sor hadi.
Tamam, söylüyorum sana. Soruyorum Ferited. Minecraft'ın en yakışıklı oyuncusu kimdir? Bu arada cevap burada arkadaşlar. Cevap burada yani. Bunu bilmezsen yani yazıklar olsun Ferited. Bunu bilmezsen sana yazıklar olsun. Evet Ferited, cevabın ne?
<laughs> Alevcan tabii ki.
Helal be Ferited, helal be, doğru bildin, helal olsun. Ama ben sana bir şey açıklayacağım. Ben seni hacklemedim Ferited. Zaten bu şakaydı yani, bilmesen de soruyu. Oyundan çıkıp girsen zaten düzelecekti bu yani. Ben seni hacklemedim. Bu şakaydı ama cevabın için teşekkürler yani. En yakışıklı oyuncusu benim tabii ki arkadaşlar. Cevabı için Ferit'e de çok teşekkür ediyoruz buradan. Adamsın Ferited.
<laughs> Biliyordum.
He he, aynen biliyordum Ferited nasıl korktu arkadaşlar, siz gördünüz bir de biliyordum diyor ya. Bence bilmiyordu arkadaşlar. Ferited bence inandı çünkü bayağı korktu yani, tepkisi bayağı fazlaydı. Ferited bence bir tık şu an kolpa sıkıyor arkadaşlar. Bir korktu yani, inandı yani buna. Neyse Ferited'i de yaptık, gönderelim Ferited'i arkadaşlar. Tamam, Ferited'i de gönderdik arkadaşlar. Ferited de inandı yani arkadaşlar. En çok Rüya Perest'in dediği gibi gerçekten bu şakada en çok korkan kişi <laughs> Ferited oldu arkadaşlar. Ama Ferited'i de yolladık arkadaşlar. Bir soru sorduk ve gerçekten soruyu doğru bildi. Biz de o yüzden Ferited'i yolladık. Evet arkadaşlar, troll başarılı bir şekilde bitti bence. En çok kim korktu derseniz tabii ki de en çok Ferited korktu. Ferited altına yapacaktı arkadaşlar. O kadar korktu. Bak Boralo yemedim. İlk Boralo yaptık. Boralo hiç korkmadı arkadaşlar. Direkt anladı dedi. Oyundan çıkarın beni bırakmıyorsan dedi. Rüyaperest biraz korktu arkadaşlar başlarda. Ama sonra o da Ferited'i yapmamı önerdi ve Ferited'i yaptım. Gerçekten Ferited çok korktu abi. Ferited'in bu kadar korkacağını ben asla beklemezdim. Ademcan arkadaşlar helal olsun vallahi. Zombilerle savaştı ve başarılı bir iş çıkardı. Trollümüz böyleydi arkadaşlar ve bugünkü trollün sonuna geldik. Sağda solda şu an iki tane video var. Tıklamayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.